Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Geçen de söyledim ama kimse abone olmamış. <laughs>
Evet dede, neredeyiz? Evet.
Eskişehir şu anda Adalar'dayız.
Adalar mı?
Evet, burası cadde ismi Adalar diye geçer.
Şurada Porsuk Çayı var.
Tamam, bunun bu tarafı Adalar cadde, Adalar derler buraya.
Yanımız. Evet.
Pardon. Evet, buraya Adalar, bir önceki cadde, gezdiğimiz cadde Doktorlar. Buradan Kızılcık diye çıkıyorsun.
Tamam. Ne var burada?
Eskişehir bu kadar zaten. Bir de hamam var. Ha böyle müzisyenler var.
Ne var burada?
Bak şurada çalıyor bak.
Oo, ne güzel çalıyorlar burada.
Göster arkadaşım.
Ensar'cığım gel şu açılış videomuzu çekelim yavrum.
Evet.
Evet.
Herkese <laughs> merhaba, hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Şu an Eskişehir'deyiz.
Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Eskişehir çok güzel. Hava güzel. Şu an Porsuk çayının kenarlarında
Çayının kenarında Adalar bölgesindeymişiz.
Adalar bölgesindeyiz. Şu an kahve içecek bir yer bakıyoruz şu an.
Burada bir sürü kafeler var, kafeler var. Evet.
Ortam güzel, kalabalık. Her 10 metrede bir klarnetçi var. Güzel.
Eskişehir'in klarneti mi meşhurmuş?
Yani Eskişehir'in simidi.
Simidi mi?
Simidi bir. <laughs>
Gevrek mi yoksa onun adı da? <laughs>
Burada simide şey diyorlar. <laughs>
Ne diyorlar? İmit. <laughs> İmitasyon.
Tersten söylüyorlarmış.
İmit.
<laughs> Simit, simit.
Sümit. <laughs> Sümit.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Geçen de söyledim ama kimse abone olmamış. <laughs> Yani ona da baktık yani.
Hala 60'larda sürünüyoruz.
<laughs> Hala aynı sayılarda. Beğeniler de çok az.
Evet.
Sağ alt köşeden beğen tuşuna <laughs> çekiyoruz.
Beğen butonuna çekiyoruz. Ben acaba şeyi mi değiştirsem ve eşimi değiştirsem ya?
Aynen.
Kötü bir şey yok, kötü bir şey yok.
Sen kaşındın, söyle bakayım. <laughs> Anlat.
Ne söyleyeyim? Şarkı söyleyeyim.
Hemen anlat. Şu an. Bir şeyler söyle. Çok like alacak bir şey söyle.
3 sene sonra gene buraya geldik.
<laughs>
Videoların ilgi çekmesi için farklı şeyler yapmamız lazım.
5 tane 5.
Biz Okan'la İzabella'yı söyleyelim. <laughs> Hadi 1, 2, 3.
Sen başla.
İzabella.
Dede ya. Çok parlıyoruz ya. Niye böyle oldu? <laughs> Kim?
Son ne de herkes karısının yanında
Uşağa gelmeden Gediz, Kütahya Gediz, Kütahya Gediz, ondan sonra oradan şey.
Bülent biraderim. Sana bir soru geldi. Sana bir soru geldi. Diyor ki niye diyor o kadar uzakta oturuyor diyor.
Kim?
Kim diyor? Kim kimden uzakta?
Şartlar böyle gerektirdiği için.
<laughs>
<laughs> Oturacak yeri zor bulduk, ayrılığı boş ver.
Evet, 3 yıl önce geldiğimiz çiğ börekçiye tekrar geldik. Yine aşağıda mekanda çiğ böreğimizi yedik.
Ya bak ne yapalım biliyor musun?
Eşlerimiz alışverişe girdi.
Eşlerimiz alışverişe girdi. Biz de böyle her mağazanın kapısında bekliyoruz.
Biz de paşa paşa <laughs> paşa paşa bekliyoruz işte böyle işte.
Ne yapacaksın işte ha.
Bizim asli görevimiz bu.
Güya Eskişehir'e geldik. Gezmeye geldik.
Evet.
Onlar geziyor, biz peşlerine dolanıyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok. Başa gelen çekilir Ertan'ım, ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok ya. Ne bileyim, bilemedim ya.
Aynen. Ama Eskişehir güzelmiş, beğendik.
Evet. <laughs> Alışveriş merkezleri çok iyi.
Bir dahakine hani şu bizim bir dolu bir boş yapacağımız şeylerden, hani bu boş olanlar var ya, onlardan yaptığımızda yine bir Eskişehir'e gelelim.
Evet. Evet. Harika.
Daha sıcak zamanında ama.
<laughs> Ne diyor ya?
<laughs> Yine böyle sıcak zamanında.
Ne oldu?
Ha. Bitti mi?
Eşlerimiz geliyor. Kapat.
Tamam mı? Tamam. <laughs> Eser daha yeni geliyor. <laughs> Yakıyorsun ortalığı.
Ertan nerede? Ertan gel canım.
<laughs> Evet. Eskişehir'de ikinci günümüz.
Evet.
Çok hareketli bir gecenin ardından bugün kahvaltımızı yaptık.
Kahvaltımızı da yaptık.
Otelden çıkışımızı yaptık.
Evet. Nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi Sazova Parkı'na gidiyoruz. Bizi bekliyor.
Sazova Park.
Evet.
Ha. Action bir isim.
Bakalım. Biraz da dün bizim içindi, bugün de çocuklar için diye planladık.
Evet. Evet. Harika. Vallahi ben sana söyleyeyim.
Evet. Bugün ama dün de çok yürümüştük.
Büyükler memnun, çocuklar da memnun.
Bugün de herhalde öyle görünüyor. <laughs> Evet.
Ey, eyvah.
Parka girmek için bile yürüyoruz şu anda.
Hadi bakalım. Ama çok güzel bir yer. Daha önce geldim ben.
Evet.
Ya çok şeye girememiştim ama. Çok güzel.
Evet, evet. Biz de gelmiştik de bayağı bir soğuktu. O yüzden yani zor gezmiştik. Şimdi ama rahat rahat gezeriz.
Evet.
Dün yeterince yürüyemediğimiz için.
Evet.
Herkese merhabalar.
Merhabalar. Güzel bir Eskişehir gününden güneşli. Herkese merhaba. Eskişehir'e ikinci, üçüncü gelişimiz.
Üçüncü.
Ancak en son geldiğimizden bu yana 3 yıl geçti. Geçen geldiğimizde şu bilim deney merkezi kapalıydı. Zaten çok soğuktu.
Evet.
Yani hiçbir yerde duramıyorduk. Sırf ısınmak için bir yerlere giriyorduk.
Güneş de gayet ısıtıyor.
Gayet güzel. Tam böyle gezme havası var burada. Tabii ki herkese tavsiye ediyoruz. Gelin görün buralara. Gezmeye devam şimdi.
Dede.
Bilo askere gidiyor.
Dede görüşürüz.
<laughs>
Söylemeyeydin lan. Şimdi jandarma geliyor buraya.
Yolunuz açık olsun. Sağlıcakla gidin. Yavaş yavaş.
Çok üzgünüm ya. Dayanamıyorum böyle şey.
Yürü git lan. Ne anlatıyor bu?
Çok moralmanım bozuldu ya.
Vedaları hiç sevmiyorum.
Moralmanlarım çok kötü ya.
Sen de git onlarla. <laughs>
Şimdi sen gelmiyor musun?
Bir dahaki Beni çek, beni çek.
Programı devam.
Bir dahaki buluşmaya kadar Beni tek çek.
Beni tek çek.
Veda ediyoruz. Çok güzeldi 2 gün.
Ha dur, bir şey almadık sizden ya. Dur gidenlerden şey alalım.
Ne alacaktık?
Yorum alıyoruz ya.
Yorum mu? Abi yani yoruma gerek yok. Her zamanki gibi muhteşem 2 gün geçirdik. Bir dahaki buluşmayı sabırsızla dört gözle bekliyoruz.
Aynen.
Yorum bu yani.
Aynen, çok güzeldi vallahi. Her şey çok güzeldi.
Ertan.
Akşam daha güzeldi.
dur Bir dakika dur.
<laughs> Dün akşam çok güzeldi. O görüntüler var mı dün akşamki görüntüler?
Ne? Var.
İyi tamam. Akşamı da yayınla.
Tamam diyeceğim. Ertan'ım.
Evet.
Bir şey söylemeden gitmek yok biliyorsun.
Ne diyeyim şimdi? Şimdi bir heyecanlandım şimdi.
Dün akşam dansöze para taktım mı takmadım mı?
Takmadım. Vallahi takmadım ya. Nerede benim aşkım? Ha, aşkım burada.
Ertan.
Bir tane.
Üniversitedeki gibi kopya kağıdı çıkartıyoruz buradan. Bak.
Çok güzel bir gün oldu.
Biz kopya kağıdına bakıp da yazdık,
çok mutlu olduk. Arkadaşlarla beraber her zamanki gibi. En kısa zamanda inşallah gene buluşmak istiyoruz.
İnşallah, inşallah.
Bakalım hayırlısıyla.
Engin ortağım oldu artık, ne diyeyim. Kabullendim ben bu süreci. İyi ki varsınız, hoşçakalın.
Hadi güle güle, iyi yolculuklar.
Güle güle.
Yolunuz açık olsun. Haberleşelim yolda.
Dikkat edin.
Benim için bu gezinin en güzel tarafı 2 günde 21.125 adım atmam oldu. Geçebilirsin.
Yine eğlenceli güzel bir geziydi. Devamını bekliyoruz Ümit Dede'den.
Ümit Dede geçen şeyde Çanakkale diye söz vermişti ama hala
Seneye işte, seneye.
Çanakkale'nin zamanı geçmez her zaman. Her sene bir sonraki sene Çanakkale diye toplanıyoruz. Ama orası kısmet artık, orası kısmet.
Bu şimdi Bu bir dolu bir boşun dolusuydu.
Burası güzel bir gezi oldu.
Bir sonraki yine bir boş mu olacak?
Erkek toplantısı.
Erkek.
Daha sözlü.
Daha sözlü. <laughs> Emin misin? <laughs>
Güzel bir gezinin sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşürüz inşallah.
Her şey çok güzeldi. Dedenin kesesine bereket. Bir sonraki toplantıda buluşmak üzere.
İlkokul müsameresi gibi konuşuyor.
Türk'üm, doğruyum. Bu kadar benden.
Doğal, küfürlü konuş, doğal.
Kamera karşısında konuş.
Ya bir
Şöyle dur, aynı kadraja onu da alayım da onun surat ifadesini de alsın.
Öncelikle her şey çok güzeldi. Öncelikle her şey çok güzeldi. Bir dahaki görüşmeye kadar hoşça kalın arkadaşlar.
Dünkü alışverişten de bahset. Dünkü alışveriş.
Dünkü alışveriş ne kadar?
Ne diyeceğim? Dedenin talimatıyla Okan'dan intikamımızı aldık. Dedeye verdiğim sözü tuttum.
Teşekkür ederiz her şey için. Ne diyeyim başka?
Sizleri de aramızda görmek çok güzeldi.
Evet, ilk katılma.
Evet, ilk katılmam cidden çok memnun oldum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Çok güzel, eğlenceliydi. Bir sonrakinde spor ayakkabıları giymeyi unutmamam gerektiğini öğrendim.
Evet.
<laughs>
Kardeşim çok herkes eğlenceli, keyifliydi diyor. Benden ne dememi bekliyorsun? <laughs> Keyifsiz de diyemem ama güzeldi, güzeldi. Güzeldi. Her zamanki gibi kaliteliydi. İyi vakit geçirdik. Tamam. Hadi Allah'a emanet olun.
Her şey çok güzeldi ama dünkü o Ertan'la olay olmasaydı çok güzeldi.
Ertan'ın olayı? Ha, şimdi. <laughs> Onun videosu <laughs> var onun.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bütün arkadaşlar.
Onu ben altyazı geçeceğim.
İyi ki varsınız. <laughs> Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir gezi oldu. Bu gezileri düzenlediğim için kendimle gurur duyuyorum. Alkış, alkış,
alkış. Bitti mi?
İnşallah bir dahaki gezimiz Çanakkale. Bekle bizi Çanakkale. Geliyoruz.
Bu sefer olsun. Çabuk söyle git. Ben butonuna çöküyoruz.
Beğenmeyin.
Ben <laughs>